Günaydın arkadaşlar. Neredeyiz? Edirne'deyiz. 28 Temmuz 2023 günlerden Cuma. Hafta sonuna doğru ilerliyoruz. Haftayı istikrarlı bir şekilde devam ettirdik. Azimli ve yorgun arkadaşımız mücadele ederken yine kendine bugün off günü vermeye karar verdi. Şimdi bir tur yürüyoruz. Bugün hava biraz daha soğuk. Yerler sulanmış. Yani sivriler yok gibi. Bugün daha güzel geçecek gibi gözüküyor. 7 tur atacağız. 7 turun ardından 100 metre depara çıkıyoruz. Yine istikrarlı bir şekilde bu haftayı 500 tane iple devam ettiriyoruz. Sonra egzersizlerimizi, ısınma, açma, germe ve esneme hareketlerimize devam ediyoruz. Onun ardından barfix demirinde asılı kalıp sonra karın egzersizimizle günü tamamlayacağız. Saat 5.30, 5.40 diyelim. Bugün de yine 5'te uyandık. 5.30'da antrenman sahalarındayız. Egzersizlerimize son hız devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bugün de başlıyoruz. Devam.